Ya kardeşim onu bunu siktir et. Aprilia çöp değil mi?
Bak siktir amına.
Borusan'ın yanında çöp. Bak Borusan diyorum, BMW bile demiyorum.
S1000 RR'ı seviyorum ama Aprilia çöp değil.
Kaç kilometre oldu?
Nerede oğlum? Kilometre nereden açılıyordu burada?
Ama aynı sorun oyun. Bütün tuşlara basıyorum, çözemiyorum motoru. Ben inandım sana, boş ver. Nerede oğlum?
Ha, 471.
Aynıyız lan, ben de 480. Hay YouTube. Çok sıcak. Arkadaşlar bugün 26 Temmuz 2024. Diyeceksiniz ki amına koyduğum. Ne montum var ne bir şeyim var. Eldiven takıyor. Sanki o seni koruyacak. Bekle şuradan bir çıkalım. Motorlar çok ısındı. Şöyle bir kapatalım. Şöyle bir dörtlüyü kapatalım. Şöyle bir kamera ayarı yapalım. Amına koyayım, ne yapıyorsun ya? Porsun da kendine gel, o kadar da değil. Şöyle dur. Kafadan bir hesaplarla ayar yapıyoruz. Gazlarken de böyle duracağım. Ama şu an değil tabii, daha var ona. 2023 26 Temmuz Sabay Burak'ı rahmetle anıyoruz. Geçen sene bugün yani yüzde tanıdığım bir kardeşimi hayatımda ilk defa kaybettim. Çok motorcu arkadaş öldü ama ilk defa yüzde muhabbetim olan biri ölmüştü. Allah rahmet eylesin diyorum. Daha doğrusu bana neredeyse motoru bıraktıracak derecedeydi ama ayrılamadık gene bu sevdadan. Birkaç ay binmedik ama sonuçta gene bindik. Şöyle şuraya geçelim. Dün zaten 25 Temmuz, bilmeyen yoktur. Altın elbise adamın öldüğü tarih, Allah rahmet eylesin orada. Neyse artık bunlarla moralimizi bozmayalım. Güzel bir gündeyiz. Rodaj bitirmeye çıktık. Geçen gün Silivri'ye gittik. Gene Eymen'le. Onun motor da sıfır. Beraber rodaj bitirmeye çalışıyoruz. Bugün günlerden çarşamba. Ben önümüzdeki pazartesi tatile gideceğim için gitmeden önce şu rodaj işinden... Oho! Soğuk es lan es! Gitmeden önce şu rodaj işini bitirmek için uğraşıyorum ki döndüğümde gazlayabilelim. Çünkü sezon kapanıyor. Gençler bir de bu sene yaz yok lan, bu sene farklı bir sıcak var ya. Bak ben yaz ayını seven bir insanım. Ama bu seneki sıcak ya, bu sıcak değil. Oo, çimlerden soğuk geliyor. Kesin çimleri suladılar. Ama iyi yol yaptık bu hafta. 250'ydik motoru kaplamadan aldığımız videoda herhalde. O video önümüzdeki hafta cuma, ben tatildeyken yayında olacak. 500'de birdik, 506 kilometredeyiz.
Beraber işte ya, bu kanalda beraber kilometre kilometre beraber olacağız arkadaşlar. Her şeyi videosu olacak. Abi video at demeyin. Bakın ben size baştan söylüyorum. Her cuma 6'da video var. Haftada 2 video atmam. O da çünkü işlerim yoğun zaten. Haftada bir videoyu zar zor ayarlıyorum. İş yerimden şey yapıp yani. Çünkü kendi dükkanım var. Ayrıca abimle olduğumuz dükkan var. Ayrıca internet çekimlerine başlamaya çalışıyorum. Bu yüzden çok bir zamanım yok. Olan ara zamanlarımda akşamları da işte videoları indirip editliyorum. Yani o 360 videoları falan da o yüzden gelmiyor. Çok vakit. Öyle bir vaktim yok. Editör falan tutmayı da düşünmüyorum. Çünkü o kadar profesyonel bir iş yapmıyorum. Boşa masrafa girmeyi düşünmüyorum yani bir editör tutup. Git dayı git. Hadi çevirmeye falan girelim ya. Bu arada dün acayip bir çevirme vardı ya. Hani dün çevirme günüydü herhalde. Anlamadım ki. Niye diyeceksiniz? Şeyden. Dün çünkü Cappuccino benim ufak motorla bir temiz ceza yemişim var ya, plaka takmıyordum ona. Memur abi bana bir ceza yazmış. Öf, akıllara zarar. Kamera açısı iyiyim ya. Oğlum böyle bak, gaza verdikçe böyle sıcak yüzüme vuruyor ya. O yüzden gündüzleri çıkmıyoruz. Genelde Eymen'in de işi oluyor. İş çıkışı bir iki saatte evde yatıyoruz. Ondan sonra şey yapıyoruz. Motor ufak ufak şey yaptık. Alıştık diyelim. Bugün Aprilia Tuono 1100 ve S1000 RR olarak abi şuradan geçeyim mi? Tuono 100 ve Aprilia bir yanlar olarak Kürşat Kani'nin yanına gidiyoruz. Bir akşam çay içelim dedik. Bir de evi uzak Çekmeköy'de daha 50 kilometre dedik, oraya giderken de bir video çekelim en azından. Bir video çekelim diyorum. Oraya giderken de bir rodaj yapmış oluruz. Git gel bir 100 kilometre kalır 400 kilometre. Öyle. En son ben kanala hangi videoyu attım? S1000 RR ilk sürüş videosunu attım. Bu hafta ZX-10'ların son gazlama videolarından biri gelecek. O video bayağı iyi. Bayağı şovmen ya. 250 ile tekerde gidiyorum. Bol 2.99 Kürşat teker yapıyor. Bayağı iyi bir video ya. Ben bayağı beğendim. Kısa bir video böyle 10 dakikalık falan. Çok uzun değil ama. Asıl hikayeni anlatacaktım ben size gençler. Bakın dikkat edin konusunu şuradan geleceğim. O gün kameram açık değildi. Kaplamayı aldım. Kaplamadan eve geliyorum Esenyurt yolundan. İlk defa da böyle hani hava acayip sıcak. Gündüz vakti olduğu için nasıl söyleyeyim size. Bak burası en sağ şerit düşünün, Merter'in orada. En sağdan böyle gidiyorum. Böyle böyle tabii bu kadar değil. 110'la falan gidiyorum böyle. Akan trafik.
Solumdaki araba, orta şeritteki araba bana sağdan, yani sol tarafıma, onun sağ tarafı bana bir koydu. Bak böyle çat diye buraya vurdu. Ben şöyle motoru yatırdım. Ondan sonra hop yaptım, kurtuldum. Allah korudu diyelim. Babamızın duası mı diyelim, Hacı Reis'in. O bir sayede biz bir şey oldu, düşmedik orada. Hani garip bir şekilde düşmedim. Emniyet şeridine çektim. Hani elim ayağım titriyor ama bayağı korktum ben. Hani motoru da geçtim. Tam motor o çok güzel esiyor. Bak bu yakayı seviyorum. Soğuk buralar. Kışın kötü de şu an güzel. Hani motoru geçtim, akar trafik. Düşsem ölürüm de yani. Bayağı trafik akıyor. Abi şöyle geçeyim mi? Eyvallah. Ondan sonra geçtim emniyet şeridine, orada hemen sağa çektim. Çaktım dörtleri, durdum, adam da durdu. Sağ olsun, hemen özür özür dedi. Arabadan koşarak geldi yanıma, kardeşim kusura bakma diyor, görmedim seni. Ya diyorum abi nasıl görmedi? Hani scooter olsa eyvallah, kocaman motor lan diyorum, nasıl görmüyorsun? Öyle böyle. Neyse ki ne cana bir şey geldi ne malımıza bir şey geldi. Motorda hata yok. Sol kanatta PDF sadece çizildi. Neyse ki mod PDF yaptırmıştım. PDF'de de test etmiş olduk. Allah korudu yani bizi. Yani makas atarken gözünü seveyim dikkat edin. Ya ben zaten ekstra dikkat ediyorum. Böyle çok çılgın makaslara giren bir insan değilim. Eskiden girerdim de artık nedense yani bir de dediğim gibi Sabay Burak'ın olaylarından sonra ben biraz daha otobanda yapmayı düşündüm. Ve şu an göt ısıtma var bu motorda. Oğlum koltuk ısıtması var herhalde motorun. Yanıyorum lan. Bak 108 de gidiyorum, bak 100 de gidiyorum. Motor kaç derece? Bakıyorum, bekleyin. 97 derece bak, 100 de gidiyorum 97 derece. Sanki trafiğe girmişim. Normal bir sıcak yok arkadaşlar. S1000 RR inceleme videosu istiyor musunuz? Bunu bir yorumlarda belirtin. Rodaj bittikten sonra belki 2023 S1000 RR inceleme videosu yaparım. Ama açıkçası çok öyle inceleme videolarını sevmiyorum. Ben çünkü teknik bilgi falan çok öyle ezber mezber teknik bilgi okumayı sevmiyorum. Bilmiyorum da yok bilmem kaç bir 206 beygir işte motor ama. Yok pardon, bu 210'du herhalde. Yani motoru güzel gidiyor. Frenleri bak böyle, dur bekle arabadan biraz uzaklaşayım. Şöyle güzel yani, bayağı iyi duruyor. Benim testim böyle olur. Ha, ekranı çok güzel. Bir uygulamasını indirdim BMW'nin. Onunla telefonu ekrana bağlayıp ekranı navigasyon yapabiliyorsun. Onu öğrendim. Hem de buraya o kısmı koyayım. Instagram storylerimi atmıştım. Emrullah 61. Takip edin. Oraya atıyorum her şeyi. Orada atmıştım. Ekran navigasyona dönüşüyor. CF'nin 450 SR'ında da var. Onun gibi. Bayağı iyi oluyor. Dayı ne yapıyorsun amına koyayım? Aynaları açalım ya. Niye kapalı aynalarımız? Otobanda açacağım. Yani öyle. Ayrıyetten yorumlarda birkaç şey de vardı da onu sevmiyorum ya. Abi teker... Oğlum ben o zaman hiçbir şey sevmiyorum. Video çekeyim lan, onu fark ettim şu an. O videoyu sevmiyorum, bu videoyu sevmiyorum. Bakayım kameramız kayıtta. Neydi onun adı?
Teker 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 abi, teker videosu, teker videosu da. Arkadaşlar bana teker yapmayı kimse öğretmedi. Tam çok iyi bir teker yapıcısı değilim. Kendimce iyiyim. Benim bir hedefim vardı, onu yapabiliyorum şu an. Hani istediğim süre tekerde gidebilmek. Onu yapabiliyorum neyse ki. Bana kimse öğretmedi. Ben şahsen bugün de ne kadar çok andık adamı ya. Allah rahmet. Barkın'ın Bayoğlu'nun Altın Elbise Adam'ın videosunu izleyerek öğrendim. Bizim Merter'de dükkan vardı, kumaş. Bankacılar Sokağı vardır Merter'de, bilirsiniz. Bilen bilir İstanbul'dakiler. Orada, oranın orada ben kapıya çıktım. Bajaj Discovery 125 ST ilk motorum şahsıma ait. Ondan önce hep abiminkileri arada alıyordum. Şahsıma ait ilk motorum Bajaj Discovery 125 ST. Koyarım buraya onun da resimlerini. Onu aldım. Altın Elbise Adam videosunu açtım. İzledim, teker denedim. İzledim, teker denedim. Ya okkalı gidiyor makine şu an. Bak bunlar hep çeyrek gaz. Tam gaz açmıyorum böyle bir zarar görmesin diye. İzledim, teker denedim. İzledim, teker denedim. Başta abartısız diyorum böyle bir karış falan kaldırdığımda mutlu oluyordum. Ama kalkmıyordu bajajlar nedense. Ondan sonra böyle birkaç başka videolar da baktım. Şey diyordu, kafayı bas bir anda debriyaj tokatla muhabbeti. Belki video çekersem bunu detaylı konuşup ufak bir CC motorla çekebilirim. Bundan çünkü tekerin bir olayı yok. Gaz veriyorsun, tekere kalkıyor. Bak makasa görüyor. Ben de şuradan şöyle geçeyim. Ne diyordum? Hıçkırık tuttu. Sonra tekeri aldım. Motor altımdan uçtu. Duvara girdi. Hala omzumdan hem de izi duruyor. Parça koptu bildiğin omzumdan. Freni bilmiyordum çünkü arka fren basmam gerekiyormuş çok geldiğinde de. Video tam izleyememişiz herhalde. Hop diye kafama geçti. Panik oldum. Sonra zaten o gün teker öğrendim. R25 0 aldım bayiden. Birkaç ay sonra R25'te rodajdayken teker yapmaya başladım. Motor 180'i geçmiyordu. Baya kötüydü o. İçinden geçtim motoru. 0 kilometreden beri hep teker dene, teker dene. Kesici hiç rodaj yapmamıştım. O yüzden şu an rodaja çok önem gösteriyorum. Yani teker bence en doğru izlenebilecek, en doğru öğrenilecek adamın videosu hala YouTube'un en güzel motorcusu kanalında var yani. Altın Elbise Adam videosuna gidin. O videoyu izleyip teker öğrenmeyecek insan yok. Bana kim teker öğret derse ben onu diyorum. O videoyu izle, öğren. Ve bir şeyleri kendin öğren ki hani videoları izleyerek. Birinden isteme ki, ben hep o mantıktaydım. Fren kasmayı yani biraz böyle frenle tutmayı da, ayakta teker yapmayı da, stop yapmayı da, ondan sonra burnout yapmayı da, burnout 9'da yapıyordum. S1'le hiç yapmadım. Kıyamadım ona. S1'le lastik bile yakmadık ki. Burnout yapma, her şeyi ben kendi kendime düşe kalka düşe kalka. <coughs> Düşe kalka düşe kalka öğrendim. Onun için siz de benim fikrimce öyle yapın. Kendiniz öğrenin. Sonra biri size der ki ben bu çocuğu öğretmiştim der. O iş değil. Bana kimse öğretmedi. Onun rahatlığıylayım şu an. Her şeyi kendi başıma öğrendim. Öyle. Çok konuşasım var bugün ya nedense. Bayağıdır video çekmiyorum ya ondan. Kafa şişirmiş olabilirim lan. Bayağı konuştum da beyler şu an konuşmaktan başka bir şey yapamam. Gaz demiyor zaten. Evden çıkarken 148 kilometre menzil vardı. Şu an 151. Dur. 519 kilometre olmuşuz. 5.8 litre yakıyor. Baksana hiçbir şey yakmıyor lan. Yani öyle. Ama gene çok isterseniz bir teker videosu çekeriz böyle. Hem büyük CC'yle nasıl oluyor, hem ufak CC'yle bir arkadaşımdan alıp çekerim. Ya çekilir de işte vakit olmadığı için çoğu video çekilmiyor. Arada işte böyle akşam çıkınca kamerayı takayım diyorum, konuşayım diyorum. Pazar gazlamaları falan gelecek. Bu önümüzdeki ay Ağustos'ta İzmir gazlaması, pazar gazlaması, Kuzey Marmara, Bursa gazlaması. Zaten sonra da belki öyle yani. Dur. Motora çok güzel tank pet aldım. Ayrıyetten radyatör koruma. Oğlum ben bugün ne kadar çok şey anlattım lan. Konudan konuya nasıl atladım? Canım sıkıldı kesin bak. Ben konuşacak bir şeyler alıyordum hep. Kafamda hani konuşacak birini arıyordum. Böyle kameraya konuşuyoruz. Sıkılan çıksın kardeşim. Yallah. Ya habibi. Yolu bilmiyorum ha, böyle gidiyorum. Kürşat'ın eski evinin oralarda herhalde. Şöyle biraz viteslerle oynayalım. Şimdi kanala çok güzel. Bak şimdi arkadaşlar. Bu pazar gazlama videosu, bu cuma gazlama videosu yayında. Önümüzdeki hafta cuma günü de o videoyu da yaptım. Ne videosuydu o düşünüyorum şu an. Oğlum ben videoyu bayağı uğraştım, editledim. Ne videosu editledim lan ben daha indirmedim, telefonda duruyor. Lan neydi o? Lan kaplama videosunu editledim. Daha onu paylaşmadım ki, kafayı yedim onu. Kaplama videosu da önümüzdeki hafta cuma yayında kaplamaya gittiğim, kaplama yaptırırken çektiğimiz video falan. O video da önümüzdeki hafta cuma günü akşam 6'da yayın. Kanka sen götün kaşınıyor ya senin. 34 çakallı. Sanki plaka söylesem bir şey olacak. Hani makas ata ata gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bak, görüyorsunuz. Bak.
Oğlum aldım lan videoyu seni. Açacağım lan Cimer'e seni. Vallahi Cimer'e açacağım seni. İbnelik olsun anasını satayım. Açacağım, paylaşacağım Cimer'de. Bak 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 nasıl makas atıyor bak. Yapmayın kardeş, yapmayın. Öyle gençler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Öyle boş bir video oldu. Zaten gazlama yapmayacağım demiştim size. Belki rodajdayken bir video daha çekerim. Ya da direkt servise giderken çekerim. Daha çekmem çünkü artık bitsin kurtulayım kafasındayım rodajdan. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben de bir haritaya bakayım. Telefonu bağlayayım, haritayı açayım. Seviliyorsunuz. Bay bay. Kanala abone olun. Emrullah 61'i takip edin. YouTube'dan da yorumlarınızı atın ki göreyim yani. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize cici bakın. Bay bay amigos.